Evet arkadaşlar, birinci sorumuzla başlıyoruz. Lütfen dikkatle dinleyiniz. Fx eşittir x küp artı 2, gx eşittir 3x eksi 1. Fonksiyonları veriliyor. Hx fog x'e eşit olduğuna göre ise h üssün x nedir diye sormuş. Bunun çözümü arkadaşlar nasıldır? Önce neyi bulabiliriz? Fog x'i bulabiliriz. Tabii ki fog x'i bulmak için ne yapmamız lazım? Birinci ifademiz ne? X küp artı 2. İkinci ifademiz 3x eksi 1. Ne yapıyorduk? Her zaman ikinci gelen fonksiyonu birincide x gördüğümüz her yere yazıyorduk hatırlarsanız arkadaşlar. Böylece 3x eksi 1'in kübü artı 2 oluyordu. Artık benim fog x'im buysa nedir? Hx'im de bu değil midir? Hx çünkü fog x'e eşitti. O zaman bunun türevini alırsam h üssün x eşittir. Bu ifadenin tümünün türevine eşit değil midir buraların türevlerini aldığım zaman? Nasıl alınır buranın türevi? 3 başa geçer. 3x eksi 1'in karesi olur. İçinin türevini alırım. 3 olur. 2'nin türevi 0'dır. Anlamadığımız bir şey var mı? Yani bu da ne olur? 9 çarpı 3x eksi 1'in karesi olur. Peki başka nasıl yapabilirdik? Başka şöyle yapabilirdik. Hx'i şöyle yazamaz mıyız arkadaşlar? Hx eşittir fg x demek değil midir? H üssün x ne demektir? F üssün gx çarpı g üssün x demektir. O zaman bizim aradığımız şey nedir? F üssün gx neydi arkadaşlar? 3x. F üssün 3x eksi 1 çarpı g üssün x. Hemen şu köşede ne yaparız? Bunu ikinci yol olarak değerlendirin. Hemen köşede ne yaparız? F üssün x'i buluruz. 3x kare. G üssün x'i buluruz. Kaçtır? 3. F üssün x'i mi soruyor burada size? Hayır. F üssün 3x eksi 1'i soruyor. Ne yaparız? X gördüğümüz yere 3x eksi 1 koyarız. 3 çarpı 3x eksi 1'in karesi olur. G üssün x nedir? 3'tür. Bakın yine aynı sonucu ne yapabiliriz? 9 çarpı 3x eksi 1'in karesi diye bulabiliriz. Anlamadığımız bir şey var mı? Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Diyoruz ki fx eşittir kök x artı 5 ve gx eşittir x kare eksi 5 ise fog üssün 8'i hesaplayınız demiş. Ben neyi bulmam lazım? Fgx'in nesini bulmam lazım? Türevini bulmam lazım. Nasıl bulunur f içinde gx'in türevi? F üssün gx çarpı içinin türevi g üssün x çarpı içinin türevi x'in türevi 1 olduğu için yazmıyorum arkadaşlar. Hemen ne yapıyorum? F üssün x'i yazı veriyorum. Kök x artı 5'in türevi nasıl bulunur arkadaşlar? 1 bölü 2 kök x artı 5 diye bulunmaz mı? Bu nedir?
F üssün x'tir. G üssün x nedir? G üssün x de 2x'tir. Neyi sormuş bize? X yerine 8 yaz demiş. F üssün G8 çarpı G üssün 8 demek değil midir bu? G8 kaçtır? G'de x gördüğüm yere 8 yazarsam G8 ne çıkar arkadaşlar? 64 eksi 5'ten ne çıkacaktır? 59. F üssün 59 değil mi? Burada götürdüm. Ne yaptım? Yerine yazdım. G üssün 8 kaç çıkacaktır? G üssün 8 kaç çıkacaktır buradan? G üssün 8 söylesenize. Uyumayın. G üssün 8 nedir? 16'dır. Ha, G üssün 8'i de 16 olarak koydum yerine. F üssün 59. F üssün x yerine x'te 59 koydum. 59 5 daha 64 eder karekök içinde. Ne olur? 8 olur. 1 bölü 2 çarpı kök içinde 59 artı 5. 1 bölü 16 olmaz mı? F üssün x 59'da 1 bölü 16 çarpı 16 ne oldu? Cevap 1 oldu. Anlamadığımız bir şey var mı? Artık fonksiyonlarda türev almayı iyice uzmanlaşacağız. 3. F, G ve H reel sayılar tanımlı ve türevlenebilir fonksiyonlar olmak üzere. Fx'i ifade etmişiz. Ne demişiz? 2x. Gx'i ifade etmişiz. Ne demişiz? 1 eksi x'in nesi? Kübü. Hx'i ifade etmişiz. Ne demişiz? 3x kare. Neyi sormuş bize? H bileşke G bileşke F'in türevi 1. Haydi hemen işe başlayalım. Diyorum ki <clears throat> bunu bulmak için H, G, F'in bileşkesini bulalım. O bize çok uzun gelir. H, G, F'i böyle yazabilir miyiz? Bunun türevi nedir arkadaş? H üssün G, F, X çarpı. İçinin türevi G üssün F, X çarpı F üssün X. X'in türevi 1 yazmaya gerek yok. <clears throat> Neye göre türev alıyoruz? X'e göre türev alıyoruz. H üssün x'i bir köşede buluyorum hemen. H üssün x eşittir. Söyle bana 6x. G üssün x'i bir köşede buluyorum. Söyle bana 3 çarpı 1 eksi x'in karesi. Pekala. F üssün x'i söyle bana. F üssün x 2. Benim burada x yerine ne koyacaktım? 1 koydum. X yerine 1 koyarsam h üssün g f1 değil midir bu? Bu da g üssün f1. Bu da ne? F üssün 1. Söyler misin f1 kaç? F1 2. Hemen yerine koydum. 2. G2 kaç?
G2'ye bakalım. Hop. Eksi 1 oldu mu? 2 koydum çünkü 1 eksi x'in küpünde. Burası da ne? Eksi 1. Neyi bulmam lazım? H üssün eksi 1 oldu burası. F1 kaçtı arkadaş? 2 idi. Burası G üssün 2 oldu. F üssün 1 oldu. Şimdi bunları bulacağım. Gayet kolay değil mi? H üssün eksi 1'i bulalım. H üssün eksi 1 eksi 6. G üssün 2 eksi 1'in karesi 1 3. F üssün 1 2. Ne olur burası? Eksi 36 olur. Anlamadığımız bir şey yok. Hemen devam ediyorum. 4. Fx eşittir x küp eksi 1'in 5. kuvveti ise f üssün eksi 1 nedir diye sormuş. Hemen çözüme geçiyoruz. Diyoruz ki arkadaş f üssün x'i bana söyler misin? 5 başa döner. X küp eksi 1'in 4. kuvveti çarpı 3x kare olmaz mı? Soracağımız bir şey var mı? Yok. X'e verdiğim yere ne yazacağım? Eksi 1 yazacağım. 5 çarpı eksi 1'in kübü eksi 1'in 4. kuvveti 3 çarpı eksi 1'in karesi. Ne olur eksi 1'in kübü? Eksi 1, eksi 1 daha, eksi 2, eksi 2'nin 4. kuvveti 16, 5 çarpı 16 çarpı 3 çarpı 1. Ne oldu burası? 80 çarpı 3'ten 240 olmadı mı? Soracağınız bir şey var mı? Yok. Devam ediyorum. 5. soruya geldim. F3x kare artı 1 eşittir 2x4 artı 5x kare artı 1 f üssün 4 nedir diye sormuş. Hemen işe başlıyorum. Diyorum ki her iki tarafın türevini alacağım. Hazır mısın? F üssün 3x kare artı 1 çarpı kaç? 6x. İçinin türevi ne eder? 6x eder. Bunun türevini alıyorum. 8x küp artı 10x olmaz mı? F üssün 4. Yani burasının ne olmasını istiyorsun? 4 olmasını istiyorum. 3x kare artı 1'in ne olmasını istiyorsun? 4 olmasını istiyorsun. Karşıya geçelim. 3x kare eşittir 3. X kare eşittir 1. X gördüğüm yere 1 veya ne yazacağım? Eksi 1 yazacağım. Şimdi düşünüyorum. 1 yazalım önce. X gördüğüm yere 1 yazarak sonuca bir bakalım. X yerine 1 yazdım. Dedim ki burası ne oldu? 4 oldu. F üssün 4 çarpı 1 yazdım. Burası ne oldu? 6 oldu. 1 yazdım. Burası ne oldu? 8 artı 10 oldu. 18 bölü 6 f üssün 4 3 çıktı. Bakalım eksi 1 yazınca ne çıkacak? X yerine ne yazdım? Eksi 1 yazdım. Bakıyorum. F üssün 4 çarpı eksi 6 oldu değil mi? Burası ne oldu? Eksi 1 yazdım. Eksi 8 oldu. Eksi 1 yazdım. Eksi 10 oldu. F üssün 4 yine ne çıktı? 3 çıktı. O zaman iki alternatif aynı sonucu verdiği için bir sorun olmadı. 3'ü F üssün 4 3'tür diyebiliyorum. 6. soruya bakıyorum. F1 eksi 3x eşittir x kare artı 3x artı n fonksiyonu için neymiş?
F1 eşittir f üssün 1 ise m nedir diye sormuş. Hemen çözüme geçiyorum. Çözüme bakıyoruz lütfen. Hedefimiz ne? F1'i bulmak. F1 olsun diye x yerine ne verilir burada? X yerine 0 verilir değil mi? X yerine 0 verdiğimde ne olur burası? F1 eşittir m olmaz mı? Şimdi neyi bulmam lazım? Türevini bulmam lazım. 1 eksi 3x çarpı içinin türevi nedir? Eksi 3 eşittir 2x artı 3 olmaz mı burası da? Bakıyorum diyorum ki buranın ne olmasını istiyorum? F üssün 1'i istiyorum. X yerine 0 veriyorum. F üssün 1 çarpı eksi 3 eşittir 5 olmaz mı? F üssün 1 eşittir eksi 5 bölü 3 olur. Bunlar birbirlerine nedir? Eşittir. M eşittir eksi 5 bölü 3 olur. 7. soruya bakıyoruz arkadaşlar. Gx eşittir fx kare artı 3x eksi 1 ve f üssün 3 eşittir eksi 5'miş. Eksi 5'miş. Gx fonksiyonunun eğrisine x eşittir 1 noktasından çizilen teğetin eğimi nedir? Neyi sorduğu çok açık değil mi? Gx fonksiyonunun eğrisine x eşittir 1 noktasından çizilen teğetin eğimi nedir? Bu ne demektir? Türevin geometrik yorumu ne der? Türev nedir? Herhangi bir fonksiyonda, herhangi bir nokta fonksiyona, grafiğine herhangi bir noktasından çizilen teğetin eğimi türevi vermez mi? Gx fonksiyonunu eğrisinden x eşittir 1 noktasından çizilen teğeti eğimi ne verir? G üssün 1'i sorar o zaman değil mi? G üssün 1 o noktadan çizilen teğetin eğimini verir. Bize sorduğu şey neymiş? G üssün 1'miş. Hadi bakalım şimdi çözüme başlayalım. Diyorum ki o zaman g üssün x'i ben bulabilirim. F üssün x kare artı 3x eksi 1 çarpı içlerin türevlerini aldığım zaman x'in türevi 1 çıktı. X kare artı 3x eksi 1'in türevi ne yapar? 2x artı 3 çıkar. X gördüğüm yere ne yazacağım arkadaş? 1 yazacağım. G üssün 1 eşittir. 1 yazdığım zaman ne olur burası? 4 eksi 1 3 olur. F üssün 3 çarpı 1 yazdığım zaman ne olur? 5 olur. F üssün 3 kaçmış? Eksi 5'miş. Eksi 5 çarpı 5 ne olur? Eksi 25 olur arkadaş. G üssün 1 eşittir eksi 25'tir. Anlamadığım bir şey var mı? Devam ediyorum. 8. soruya bakıyorsun. F, G, H fonksiyonu reel sayılar tanımlı fonksiyonlar olmak üzere hx eşittir fog x biçiminde tanımlıdır. Tamam, gördük. G2 eşittir 3, F üssün 3 eşittir 4, G üssün 2 eşittir 4 olduklarına göre h üssü 2'nin değeri nedir? Hemen işe başlayalım. Bizden istenilen nedir? H üssün x. Hemen başlayalım. Her iki tarafın türevini alacağım ama önce şöyle yazış biçimimi düzeltiyorum. Neden düzeltiyorum? Burada pat diye göremeyebilirsiniz fog x diye yazarsam. Ama f gx ile fog x aynı şeydir. Böyle yazarsam pat diye görebilirsiniz değil mi? Şimdi her iki tarafın türevini alıyorum. Bak bak, her iki tarafın ne yaptım? Türevini aldım. Değil mi? Her iki tarafın türevini aldığım zaman ne oluyor? H üssün x, en dıştan başlıyorum. F üssün g x çarpı içinin türevi g üssün x çarpı x'in türevi 1'dir. O yüzden onu yazmıyorum. Hemen diyorum ki x yerine ne yazacağım arkadaş? X yerine x gördüğüm her yere 2 yazıyorum. Neden? Benden sorulan h üssün 2'yi sormuş. Diyorum ki h üssün 2 eşittir f üssün g2 çarpı g üssün 2 olmaz mı? Soracağım bir şey var mı? Yok. Peki h üssün 2 nedir diye sormuş. Elimde neler var? G2 var. G2 yerine yazıyorum. Kaç? 3. F üssün 3 oluyor burası. Çarpı G üssün 2 oluyor. F üssün 3 var mı elimde? Evet var. 4'müş. G üssün 2 var mı elimde? Evet var. O da 4'müş. H üssün 2 ne çıkar o zaman arkadaşlar? H üssün 2 eşittir 4 çarpı 4'ten h üssün 2 eşittir 16 çıkar. Takip edebildin mi? Peki, çok güzel. Devam ediyorum. Hemen 9. soruya geliyorum. H4x artı 2 eşittir f3x eksi 2 çarpı gx kare eksi 4 fonksiyonu veriliyor. Tamam, verilmiş. F eksi 5 eşittir 1. G eksi 3 eşittir 3. F üssün eksi 5 eşittir 2. G üssün eksi 3 eşittir eksi 3. Bu soruda tahminen yerine koyma sorusu. Hepsini bulacaksınız, yerine koyacaksınız. Hadi bakalım yapalım işi. Neyi sormuş benden? H üssün eksi 2'yi sormuş. Ben önce h üssün x'i bulayım değil mi? H üssünlü bir ifade bulayım ki sonucu bulayım. Ne yapıyorum? Her tarafın türevini alıyorum. Yalnız unutma, buraya çok dikkat et. Ne var burada? Çarpım türevi var. Çarpım türevini bir hatırlatıverelim arkadaşlar. F fonksiyonuyla G fonksiyonunun çarpımının türevi şudur arkadaşlar. Birincinin türevi çarpı ikincisi artı birincisi aynen yazılır, ikinci türevi alınır. Böyle kafanız böyle yapılır, tamam mı? Bölüm türevini de göstereyim. F bölü G'nin türevi nasıldı? Hatırlarsanız birincinin türevi çarpı ikincisi eksi birincisi aynen yazılır, ikinci türevi alınır. İkincinin karesi. Anlamadığınız bir şey var mı? Yok. Peki işe bakıyorum hemen. Diyorum ki birincinin önce her iki tarafın türevini alıyorum. Ne çıkıyor bu? H üssün 4x artı 2 çarpı içinin türevi 4 eşittir. Bunlar iki ifade. Birinci ifade f3x eksi 2, ikinci ifade gx kare artı eksi 4.
Birincinin türevini alıyorum. Bak bak buraya bak. 3x eksi 2 çarpı içinin türevi 3 çarpı ikincisi aynen yazılır. Gx kare eksi 4. Artı birincisi aynen yazılıyor. F3x eksi 2. İkincinin türevini alıyorum. Dikkat et. G üssün x kare eksi 4 çarpı ne? 2x. Çünkü x kare eksi 4'ün türevi 2x'tir. Herkes uyanık değil mi? Dinliyor. Peki buraya bakıyorum. X yerine ne vereceğim arkadaş? Burası ne olacak? Burasının ne olmasını istiyorsun? Eksi 2. Buranın eksi 2 olması için ben görüyorum ama görmeyenler için 4x artı 2 eşittir eksi 2 dersiniz. 2 artı 2'yi karşıya geçirirsiniz. Eksi 4 olur. X yerine eksi 1 verirsiniz. Ama zaten buranın eksi 2 olması için şuranın eksi 4 olması lazım. X yerine ne vermek lazım? Eksi 1. X gördüğüm her yere eksi 1 veriyorum. Burası ne oluyor? H üssün eksi 2 çarpı 4. Eksi 1 veriyorum. Burası ne oluyor? F üssün eksi 5 çarpı 3 çarpı G eksi 1 verdiğim zaman eksi 3 artı eksi 1 veriyorum. F eksi 5 çarpı G üssün kaç? Eksi 3 çarpı eksi 1 verince eksi 2. Anlamadığımız bir şey yok. F üssün eksi 5'i vermiştir kesin. Hakikaten vermiş. Kaçmış? 2'ymiş. 2 çarpı 3. G eksi 3'ü vermiştir. Evet vermiş. Burası 3. F eksi 5'i vermiştir. Evet vermiş. Zaten olayın mantığı bu. G üssüne eksi 3'ü vermiştir. Vermiş. Eksi 3. Eksi 2 de burada. Ne oluyor burası? 9, 18, eksi 6, eksi 3, eksi 2 daha artı çarpınca artı 6, 24, h üssün eksi 2 çarpı 4. Her tarafı 4'e bölersem 24 bölü 4, h üssün eksi 2 eşittir. Kaç çıkar? 6 çıkar. Böylece arkadaşlar bileşke fonksiyonlarda veya fonksiyonlarda, bildiğimiz fonksiyonlarda türev almayı ne yapmış olduk? 9 soruda incelemiş olduk. Şimdi köklü ifadelerin türevini alacağız.